Merhabalar, Hatice'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere İmam Sarığı pastası tarifi vereceğim. İsmi biraz değişik. Aslında küçük pastacıklar oluyor. Şekli, görünümü harikadır. Bütün malzemeleri hazırladım. Hemen yapımına geçelim. Pastamızın malzemeleri, keki için gerekenler: 4 tane yumurta oda ısısında olsun, 1 su bardağı un, 1 su bardağı toz şeker, 1 çay bardağı süt, yarım çay bardağı kakao, vanilya ve kabartma tozu. İçine koyacağımız kremamız için 3 su bardağı süt, 1 tane yumurta sarısı, yarım çay bardağı un, 1 yemek kaşığı nişasta, yine 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 çay bardağı toz şeker, 1 tane vanilya. Süslemek için de bolca Hindistan cevizi ve çikolata, krema. Bunlar en son gerekiyor süslemek için. İlk önce keki yapmakla başlıyorum. 4 tane yumurtamı koydum çırpacağımız kaba. 1 su bardağı şekerimizi. Şimdi 5-7 dakika arası iyice çırpacağım. Yumurtanın rengi açılıp köpürene kadar. Yeterli bu kadar. Şimdi vanilyamı koyuyorum. Sütümü. Tekrar çok kısa çırpıyorum. Şimdi çırpma işlemi bitti artık. Şimdi kuru malzememi eleyerek koyacağım. Unumu, kabartma tozumu, kakaoyu da. İsterseniz kakaolu yapmak istemezseniz kek harcını koymayın. Onun yerine un koyun. Hemen bu şekilde eliyorum. Elimizde topak kalanları ezelim. Tamam. Şimdi bir spatula ile aşağıdan yukarıya doğru karıştıracağım. İyice karıştırdım. Bir tane fırın tepsisine yağlı kağıt koyalım. Ve harcımızı içine dökelim. Kekimi güzelce yaydım. Şimdi fırını 180 derecede az önce açmıştım. Isındı. Yani ısınmış fırına götürüyoruz. Yaklaşık 25-30 dakika pişireceğim. Kekimiz pişerken biz de muhallebisini, kremamızı hazırlayalım. Tenceremi ocağa koydum ama daha altını açmadım. Sütümü koyuyorum. Şekeri, unu, yumurta sarımızı ve nişastayı. Vanilyayı da koydum. Sadece tereyağını koymuyorum. Diğer bütün malzemeleri ekledim. İyice karıştırıyorum şimdi.
Ve ocağın altını açıyorum. Karıştıra karıştıra yavaş yavaş orta ateşte kremamı pişireceğim. Kremam oldu. Katılaştı iyice. Göz göze olduğu zaman, böyle fokurdadığı zaman olmuştur. Hiç durmadan karıştırdım. Siz de buna dikkat edin. Yoksa dibi tutar. Tereyağımı da ekliyorum. Şöyle iyice karıştırıyorum. Ve ocaktan alıyorum şimdi. Kapatayım altını. Soğumaya bırakacağım ve arada lütfen karıştırın, yoksa üstü kabuk tutar. Güzel olmaz. Kekim de piştiği zaman yine çıkartacağım ve soğutacağım. Onu da soğutacağım. İkisi soğuduğu zaman artık yapımına geçebiliriz. 20 dakikadır kekim fırında. Şimdi kürdan testi yapalım. Temiz çıktı. Olmuş artık. Hemen fırından çekiyorum. 20 dakika 180 derecede alt üst ayarda tam ortaya koydum. Şimdi artık soğuyacak. Ondan sonra yapacağım. Kekim de soğudu. Kremam da soğudu. Bir kaba koydum ki daha çabuk soğusun diye. Şimdi hemen kekimi göstereceğim, hani neyle şekil verebilirsiniz diye. Ben bununla yapacağım. Ama isteyenler, evde olmayanlar şu şekilde su bardağını bir suya batırsın. Sonra bu şekilde batıralım ve yuvarlaklar elde edelim. Ya da benim gibi bununla. Böyle sivri olursa daha kolay yuvarlaklar çıkar. İyice bastırıp çevirelim. Hemen hemen hepsini hazırladım kalıbımla. Kestim ve çıkardım. Şöyle bak, su bardağıyla doluyor. Hiç sorun değil. Şimdi bir tanesini alalım. Altına kremamızdan koyalım. Şöyle. Ve bir tane daha alıyoruz üstüne. Koyuyorum. Ama öyle bastırmıyorum. Ve kremamıza bu şekilde dikkatlice etrafını da buluyorum. Ondan sonra hemen ardından Hindistan cevizine bu şekilde. Sonra da üstüne ortaya çikolata eritip koyacağız. Ama ilk önce bu işlemi yapıyorum. Bazılarının arasına da muz doğrayıp koyacağım. Çocuklarım muz da çok seviyor. Siz de öyle yapabilirsiniz. Şimdi ben hepsini yavaş yavaş bitireceğim.
Bütün pastacıklarımı yaptım. Toplamda 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane çıktı. Artan keklerimizi de hiç merak etmeyin. Onları da truf yaparız. Onu da gösteririm. Şimdi bir tane çaydanın içine koyuyorum, kaynatıyorum. Üstüne bir tas koyalım ya da tabak. Krema döküyorum içine. Ve 200 gram krema, onu da söyleyeyim. Hatta yarısını koydum. Hepsini koymayalım. 100 gram kadar çikolata. Ama kremam biraz ısınsın. Isındıktan sonra böyle kaynamaya başladığı zaman ocaktan alacağım. İçine çikolatamı koyacağım ve eriteceğim. Kremam ısındı iyice. Hemen ilk başta çikolatanın yani yarısını 100 gramını koydum. Bu paket toplamda 200 gram. Ben yarısını koydum şimdi. Şimdi karıştırarak ocağımdan da alıyorum. Bu şekilde karıştırarak çikolatayı eriteceğim. Bu şekilde yapmak istemeyenler hazır çikolata sosları da kullanabilir. Onlardan alıp yapın. Öyle üstüne dökün. Öyle de olur. Ama bu kuvertüre çikolataları bu şekilde yapmazsak üzerinde donduktan sonra bir tabaka oluşuyor, sertleşiyor. Yerken de hoş olmuyor. Mutlaka kremayla ya da biraz sütle bu şekilde açın. Diğer yarısını da koydum. Az geldi gözüme. Onu da koydum. Şimdi onu da eritiyorum. Siz isterseniz bitter çikolata da kullanabilirsiniz. Çikolata sosum hazır şimdi. Gayet kıvamı iyi. Şimdi üstlerine şuraya çikolatamızı sürüyoruz. Dikkat edelim akmasın. Hepsini aynı işlemi uygulayacağım. Ve sonra dolaba kaldıracağım. Hepsini yaptım onları. Buzdolabına koydum. Şimdi 1-2 saat buzdolabında bekleyecekler. Artan keklerimizi bir kaba alalım. Elimizle iyice ufalayalım. Artan çikolatalı sosumu döküyorum içine. İyice karıştırdıktan sonra yuvarlak yapıyoruz. Hindistan cevizine, istersek bademe, neye istersek buluyoruz ve buzdolabına kaldırıyoruz. Bu da birkaç saat sonra afiyetle yiyebiliriz. Pastacıklarım daha çok dolapta durmadı, yarım saattir ama ben size içini göstermek istiyorum. Mutlaka 2-3 saat dolapta tutun. Daha da güzel olacaktır. Şu şekilde.
Yumuşaklığı, dokusu harika. Bugünlük tarifimin de sonuna geldim. Küçük pastacıklarım hazır. Diğer adı İmam Sarığı oluyor. Truflar da yapmıştık artan keklerimizde. Hiç ziyan etmedik yani. Şimdi 2-3 saat dolapta beklemesi lazım. Öyle yiyeceğiz. Mutlaka siz de bekletin. Daha çok tarifime ulaşmak istiyorsanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.